Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve bu akşam yayınlanacak yeni bölümün ikinci fragmanından ilk emojileri takdim ediyoruz. Emojilerden de anlaşıldığı üzere pek de gönül açıcı bir fragman gelmeyecek. Seyran'ın acı dolu sahneleri olacak, orman çekiminden sahneler olacak ve bu akşam hastanede yapılacak çekimlerden de ilk görüntüleri ikinci fragmanda göreceğiz. Tabii ki fragman gelir gelmez anında sizlere ileteceğiz arkadaşlar. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.